Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Infamous Second Son'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen şöyle devam et diyorum. Ee, geçen bölümde hatırlarsınız bu ana karakterimiz Delsin. Ee, konduitler diye böyle özel güçlere sahip kişiler var, hapisten kaçanlar. Bize de kazayla bulaştırdılar. Kızıl saçlı da bir kadın var bunlarla ilgilenen. Ee, bizi tutukladı, inanmadı bize yani kazayla bulaştığını. Ve oyunumuz Türkçe dublaj, onu da söyleyeyim size. Karma seviyesi kahraman olma yolunda ilerliyorsun. İyi eylemler seviyeni arttırır ancak kötü eylemler sonunu okuyamadım.
Ne oluyor burada?
Ne bileyim, bir şeyler dönüyor çocuğum. Bu ne? Oo.
Kulübeyi hastane mi yapmışlar yani?
Kulübü hastane yapmışlar bak. Oyunumuz Türkçe olduğu için e, daha güzel.
Ne zamandır baygınım?
Ya Allah'ım. Vallahi ben de hiç bilmiyorum da. Şöyle bir yürüyelim bakalım.
Nick, baksana neler oldu?
Abi bizi nereye getirdi bunlar? Aha.
Yok daha neler. Bir insan bunu nasıl yapar? Daha kaç kişiye zarar vermiş bu?
Abi. Nasıl bir şey ya? Böyle aha şu
Hiç kimse mi onu durduramadı? Olamaz. Betty.
Betty, aa Betty yatıyormuş.
Delsin tatlım, uyanmışsın.
Bunu sana Agustin mi yaptı?
Evet, yoksa seni o alçak zorbanın eline bırakacağımı mı sandın? Ayrıca bir zamanlar çocuklar havalı olmak için bacaklarına piercing yaptırırdı.
Ay. <laughs>
Yani buradaki herkes...
Biz Akomişiz. Bizim olanı koruruz. Buradaki hiç kimse olanlar için seni suçlamıyor Delsin.
Alt alt yazı okumaya çalışıyorum.
Tabii ya.
Sen de suçlama. Bana bak. Kendinden utanmamalısın. Elinde değil, böyle doğmuşsun.
Her şeyden önemlisi... Ben de artık onlardan biriyim.
Onlardan değilsin. Ayrım yapmaksızın önlerine çıkan insanları öldüren o biyoteröristlerden değilsin.
Güçleri var sadece bizde.
Sen iyi bir çocuksun. Yalnızca parmaklarından duman çıkıyor o kadar.
Bu duruma düşmemizin tek sebebi o çıkan duman zaten.
Tatlım, o şekilde düşüneyim deme sakın.
Diyaloğu bozmak istemiyorum. Bu yüzden konuşmuyorum.
Eğer böyle huysuzlanacaksan uykuma dönmem gerekecek. Dinlenmeliyim ki iyileşip yeniden ayağa kalkabileyim. Sen artık uyandığına göre ben de dinlenebilirim.
O kızıl saçlı abla kadının bacağını da kötü etti.
Endişe etme. İyileşeceğim.
Ama çok sinirlendik.
Cidden.
Çok sinirlendi bizimki.
Görürsün.
Uykuya daldı gider ayak. Hay Allah'ım yani. Ne yapacağız biz şimdi? Burada mı kaldık ya?
Bunu düzelteceğim.
İnşallah <laughs> düzelteceğiz de. Bu logo gitmeyecek galiba oradan. Derken gitti. Evet.
Oh, şükürler olsun Delsin.
<laughs>
Lanet olsun, seni kaybedeceğimizi sandım.
Abimiz. Polis.
Bacağı biraz betonla mı? <laughs> O kadar kolay değil.
Sanırım hızlı iyileşme şu yeni durumun bir parçası ha? Ha bu arada ellerindeki şu tuhaflık gitti mi bari?
İnan ki hiç bilmiyorum. Kulübede sigara içmek yasak, unuttun mu?
Deneyelim.
Doğru.
İyileşmelerine engel olmak istemiyorum.
İyileşmek mi? Hep bak Delsin. Bu, bu insanların durumu hiç iyi değil. Hepsi ölüyor.
Vay be.
Bunu bilemezsin.
Evet ama sen yokken buraya gelen doktorlar biliyorlar. Dediklerine göre o parçalar nasıl girdiyse ancak o şekilde çıkarılabilirmiş.
Ne?
Bize parça girmedi ki.
Ama ama olanların sebebi Augustin ve onun şu beton gücü.
Özel güç girdi. Evet. Ha, az önceki röntgendeki şeyleri diyor ya. Ben de diyorum ne, neyi söylüyor.
Neyse siktir et. Bu durumda ikimiz Seattle'a gidip onu buraya getireceğiz.
Hop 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 dur biraz, ne yani?
Hay Allah. <laughs>
Cazibeni kullanarak mı onu buraya getirmeyi düşünüyorsun ha?
Hayır canım.
Anladık, kafana iki darbe aldın da son karşılaşmanızda pek iyi geçinir gibi değildiniz.
Ne yani?
Reggie, bunu ben yaptım. Ve ben düzeltmeliyim.
Hayır, dur biraz Delsin, daha yeni ayağa kalktın. Yardım etmek istediğini biliyorum ama doktorlar diyor ki...
Yapacak bir şey yok.
Parçaları çıkarmanın tek yolu aynı gücü kullanmak, anladım. Yani Augustin'e ihtiyacımız yok.
Ha, aynı güç bende de.
Bize sadece gücü lazım.
Bir dakika, hiçbir şey anlamadım.
Güç emen süngerden bir farkım yok, unuttun mu? Dumana sahip olduysam neden betona sahip olamayayım? <laughs>
Evet ama ya duman tesadüfen olduysa?
Oo.
Ha? Bir düşün, ona ulaşmak için herhalde bin tane falan D U P askerini geçmen gerek.
Evet, muhtemelen öyle. Kamyonette açıklarım.
Ne kamyoneti?
Ayda bizimki yürek yedi.
Kamyonetin yok ki.
<laughs> Öteki gücü de almak istiyor kadındaki. Bindik. Gidiyoruz bakalım ne olacak merakla.
Pekala, kafamda tüm planı kurdum. Dinle. Önce kasabaya gidiyoruz. Olabildiğince çok açık konduit gücü büfesini sömürüyoruz. Belki Space Needle'a da uğrarız. Hep görmek istemişimdir. Sonra dönüp hayat kurtarırız.
Farkında mısın bilmem. Oraya gittiğimizde acaba bir ihtimal kasaba bize tavır yapar mı?
Terörist olmuyoruz ki ama güçler bizde.
Ne demek şimdi bu?
Şöyle açıklayayım. Seattle'da zaten oradaki biyoteröristlerden haz etmeyen yarım milyon insan yaşıyor. Sana kucak açacaklarını mı sanıyorsun?
Hayır ama ben daha farklıyım, tamam mı? Onlar gibi davranmayacağım.
Tabii, tabii.
Hayat kurtarmaya gidiyorum. Süpermen gibi olacağım yani.
Evet.
Hastaları iyileştireceğim.
Kahraman çocuk geçit töreninde hazırlarlar mı?
Sonra...
Hayda.
Uyan artık.
Ya abi hevesimizi niye kırıyorsun ya?
Bak, endişelenme Delsin, tamam mı? Bir çaresine bakacağız. Bir tedavi bulacağız.
Tedavi mi?
Bak, parmaklarından duman çıkarmak çok da normal bir şey değil.
Sırf normal değil diye tedavi edilmesi gerekmiyor, tamam mı? Van Gogh normal biri değildi mesela.
Oo, istemiyor.
Gandhi de normal değildi.
Evet ama insanlar Gandhi'den korkmuyordu, anlıyor musun? İnsanlar biyoteröristlerden korkuyor çünkü acayipler.
<laughs>
İşte bu ön yargılı saçmalığın
Oha!
No.
daniskası.
Harika.
Ha.
Oo. Evet. Ne yapacağız şimdi?
Pekala. Anlaşılan yolun kalanını yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz. Ne? Nereye? Hey!
Ne yapalım? Buraya kadar geldik, geri mi döneceğiz? Ay, arkadaşlar kusura bakmayın. Kaç saattir?
Vay anasını, şuna bir baksana.
Bak, e, ikinci kez düşünecek olursan... E,
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? Bu harika.
<laughs>
iyi de bunun adı yıkım.
Bunun adı nefsi müdafaa. Barikatı saldırmak için kurmuşlar.
Özel güçleri kullanamıyorum.
Biyoterörist oldukları için.
Bu onlara engel olmamış. Ayrıca bu kötü çocuğa da engel olmayacak.
Heh. Bakayım. Gücümü kullanabilir miyim?
Burası bildiğin kıyamet sonrası Vegas'a dönmüş.
Nereye gireceğim? Heh.
Evet, ana gemi bu olmalı.
Heh, gücü de yapıştırdık. Uy. Oha, uçuyoruz. Dur. Hadi be.
Ah, ne yapıyorsun sen Delsin?
Şaka mı?
Hey, sen iyi misin?
İyi mi?
Güç yükledik, sıkıntı yok.
İyi demek az kalır moruk. Galiba yeni bir numara öğrendim.
Şaka yapıyorsun ya, fena. R iki.
Evet, yeni.
Öf. Öf. Yukarıdaki şeylere mi ateş edeceğim acaba? Evet, onu ateş edeceğim. Dur, ateş et, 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 et. Lan bu zormuş be. Dur bakayım. Oha, parçaladım.
<laughs> Ah evet. Kesinlikle yeni ve çok daha iyi.
Delsin, bu daha iyi falan değil. Biz burada sorunlarını çözmeye uğraşıyoruz. Onlara yenilerini eklemeye değil.
Ne yani, Augustin oturmuş bekliyor mu sanıyorsun?
İyi de nasıl çözeceğim?
Beton kraliçesiyle yeterince güçlenmeden kapışamam, değil mi?
Ben buna gerek kalsın istemiyorum. Augustin'in işini bitirmenin başka bir yolu olabilir.
Hangi yolmuş o?
Nasıl olacak?
Bak, Seattle'da tanıdığım birkaç kişi var.
Hangi yol he?
Tamam mı? Bazıları emniyette görevli. Eğer yardım ederlerse...
Hayır, hayır, hayır. Bu sefer Reggie olaya el atıp her şeyi düzeltmeyecek.
Böyle bir şey...
Bu sorunu düzeltmesi gereken kişi sen değilsin, benim.
Bak.
Evet.
Al işte, harika. Yardım etmek istiyorsun. Gidip zavallı prensesi kurtar.
Hayır efendim.
Bence numara ama o ya.
Tamam, peki. Beraber gidiyoruz. Yürü.
Yo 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 yo.
Sana...
Süper polis sensin, tamam mı? Ben birazdan sana yetişirim.
Hayda.
Tamam ama bir yere kaybolma. Ve sakın bir şeye dokunayım deme.
Dokunacağım be, manyak mısın ya dünyanın...
Gördüğüm her şeye dokunacağım. Merhaba.
Evet.
Ve seninle başlıyoruz.
Yeni güçler toplamak için güç parçacıklarını topla demiş. Uf.
Aha, işte böyle. Bu gidişle kesin bağımlılık yapacak.
Evet. Dumanı içine çek. O.
Hazırım.
Ne oldu? Hmm. Tamam, sayacı oradan gösteriyormuş. Yukarıdaki o e, uçan şeyden ineceğim. Neredesin? Hah, indi bir tanesi. Ha, güçleri ben Allah'ım ya Rabbim ya. Güç parçacıkları deyince tamam, iki tanesini topladık. Gerikiler nerede? Heh. Dur bakayım, dön. Aa, bir hamlede düştü lan. Ay dur dur lan. Yanlış şeye bastım. <laughs> Bunu da topla. Heh, tamam, son bir tane kaldı. Onu da nereden toplayabiliriz? Şu mu? Arkadaş hasta mısın ya? Ben de takip robotunu havada arıyorum iki saattir.
Hey Delsin, buraya gelmelisin.
O sinyalin nereden geldiğine hayatta inanmazsın dostum.
E, buraya gel oldu mu? İşçilerle dolu sıkışmış bir otobüs buldum.
Tamam dostum, geliyorum. Otobüsü engelleyen bariyerleri yok et demiş. Bunlar mı?
Ah, hiç bitmeyecek gibi daha hızlı bir yolu olmalı.
Hmm. Dur bakayım. Evet ha. Kor patlaması. Elimizdeki patlamayı güçlendirdik. Şimdi geri geliyorum. Dur bakayım şimdi. Oo.
Beni durduramaz.
Delsin, bunları yapmamanı...
Yes be, işte bu.
Kusura bakma Reg. Kahramanlığımın sesi seni bastırıyor.
Abi biz iyicene havalandık da. Geç bakayım.
Delsin bunu...
Aa, sesin gitti. Sustur düğmesine bastım herhalde.
Ah. Aa pardon, ileride de bariyer varmış. Affedersiniz, ben gidiyor zannettim. Dur hemen yok edelim. Tamam git.
Tamamdır, yolun kalanı temiz gibi. Artık bu yavruyu Seattle'a götürebiliriz.
Hadi bakalım. İşte bu. Ne oldu ya? Oğlum bak, özel güçler kullanıyoruz diye bize bir tuzak kurmaya çalışma. Seni mahvederim bak.
Hadi Reggie, aç da gidelim.
Aa eyvah.
Yuh artık, şaka gibi.
Alo.
Alo Delsin, bir sorun var. Otobüstekilerden bazıları senin yolu süper zımbırtınla açtığını görmüş.
Ee?
E'si senden korkuyorlar.
Hayda.
Ne?
Sana söylemiştim değil mi? Biyoteröristler pek sevilen tipler değil.
Ne yani? Kaçak yolcu gibi otobüsün arkasına mı oturmamı istiyorlar?
Arabaya binmeyeceğiz mi?
Hayır, otobüsün dışında oturmanı istiyorlar.
Al işte öp babanın elini ya.
Seni burada istemiyorlar.
Ay Allah'ım.
Eğer sen binersen onları inecekmiş.
Öyleyse yürüsünler. Bana ne? Bu kapıyı söküp atamam mı sanıyorsun?
Sakın Delsin, öyle bir şey yapmayacaksın. Bu insanlar daha önce böyle bir şey görmedikleri için korkuyor. Tamam mı?
Doğru, ben de öyle bir şey patlatanı görsem ben de istemem.
Hak vermiyor da değil. Kıracak şimdi. Gidelim. Beyefendi, izin verir misiniz lütfen?
La kardeşi ya.
Bak, onları karşıya geçireyim, seni almaya döneceğim. Oldu mu? Beş dakikacık bekle.
Ha işte bu güçleri kullandım.
Yapma böyle, seni otobüse bindiremem. Beş dakika.
Alt yazıyı da okuyorum arada, Allah'ım ya Rabbim ya. Alışamadım hala. Ha, aynen. Git abi, yapacak bir şey yok. Ne var da korkuyorsunuz ben anlamıyorum ya. Giderek buradan da zarar veremez miyim ben size? E ne yapacağım ben şimdi? Düşük enerji diyor.
Hı hı. Dinle. Telefonunun G P S özelliğini aç. Olur da ayrılırsak diye.
Aa, yani şimdi mi açayım?
Seattle'a yürü demiş. Tamam, yürüyelim Seattle'a doğru. Hatta şöyle uçarak gidelim diyeceğim de enerjimiz de düşük ya. Çok da kullanmak istemiyorum. Ha geldik.
Dikkat, dikkat! D U P'nin emriyle beş yüz yirmi köprüsünün kullanıma kapatılma süreci kısa süre içinde başlayacaktır.
Ne?
Tüm araçlar ve bireylerin derhal yolu tahliye
Heh, işe yarar bir bilgiye benziyor.
Delsin, yardım işçilerini karşı... D U P köprüyü temizliyor. Sana doğru geliyor.
Reggie orada mısın? Ne oluyor orada?
Ya abi çekmiyor. Tünele girdik diye çekmiyor ya.
Alo?
Allah kahretsin seni, ne oldu?
Hey dostum, yardım lazım mı?
Ha siktir. Biyoterörist. Hey!
Ay Allah'ım.
E, tamam, sakin ol. Oha, dur, hayır hayır dur.
Oha.
Oh, oh.
Aa! Ama ölmüş olamayız değil mi? Toparla gücü.
<laughs>
Ayda. <laughs> Psikopata bağladık.
Ah, bu hızlı iyileşme olayı çok işime yarayacak.
Oha. Sen kim oluyorsun da beni vuruyorsun lan? Ne oldu? Heh, geri zekalı.
<laughs> Durun ya, sadece tünelden geçiyordum.
Koş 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 koş. Siz misiniz bana sıkacak olan insanoğulları? Siz misiniz bana? Siz misiniz bana sıkacak insanoğlu? Ne oldu? Geri zekalılar.
Artık benim tünelim.
Heh. Bana artistlik yapıyorsunuz ya bir de. Dur dur hop hop babu. Gel şöyle. Dur bir saniye.
Nasıl ya, niye şey vuramıyorum? Aa, şeyim bitmiş. Dur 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 dur. Eyvah. Hop, öleceğim. Duman almam lazım bir yerden. Heh, du duman duman. Duman. Bekle şimdi. Ne oldu? Ha?
Tamam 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 pes ediyorum. Canımı yakma.
Ne oldu? Artistler size. Yakın sağ.
Heh, lütfen demeyi unuttun.
Heh. Aa, biraz kötü oldum herhalde.
Dikkat dikkat!
Evet.
D U P'nin emriyle beş yüz yirmi köprüsünün kullanıma kapatılma süreci derhal başlatılacaktır.
Oğlum.
Başka tahliye uyarısı yapılmayacak.
Ne oluyor?
Aha, şimdi sıçtık işte.
Aa, aynen öyle.
<laughs> Demin ne oldu öyle?
Evet.
<laughs> Reggie, cevap versene be abi hadi.
Abi.
Oo, yok artık. Bu köprü müydü?
Oo. Hayda. Mahvolduk ha. Allah mahvolduk. Üf. Manzaraya bak, gözümü aldı. <laughs>
Geliyorum Reg.
Hop, atla bakayım. Yıkılan köprüyü geçip Reggie'yi bul demiş. Dur bekle.
Hadi çekirdek rölesi büyünü göster.
Ha, yeni bir özellik daha aldım. Büyük ihtimal köprünün üstüne doğru çık. Ha, uçma özelliği aldım. Oha, çok iyi.
Denemeye değer.
Nasıl deneyeceğim?
Peki Kozmos, gelsinler bakalım.
Ha, ooo, çok güzel ya.
Tamam, tamam. Sakin, sakin.
Tamam, Reggie'yi bulacağız. Hop, yürü. Aa, dumanı çekelim, duman. Duman çekelim, lazım olacak çünkü bize. Oh oh. Şimdi köprüye geçelim, Reggie'yi bulalım. İşimizi çözelim. Aha, burada da bir özellik var. Onu da alalım hemen. Çekirdek rölesiymiş ha tekrardan. Bütün özellikleri vücudumuza yüklememiz gerekiyor. Çünkü bitiyor. Ha, bu sefer arabaya gerek kalmadı galiba. Dur bakayım. Değil mi? Ha.
Reggie?
Delsin, abinle Seattle'a gittiğinizi söyledi.
Aa, lan şeye düştü.
Hop. Aa, tamam anladım. Yerdeki boşlukları geçebilmek için böyle bir şey yapmamız gerekiyor.
Reggie?
Delsin, abinle Seattle'a gittiğinizi söylüyorlar. Doğru mu bu?
Ah, çok kötü bir zamanda aradım Betty.
Evet.
Peki, sadece dikkatli ol.
Öyle değil.
İyi eğlenceler.
Ah, tamam Betty, görüşürüz.
Heh. Heh, tamam.
Dur lan!
Lan dur. Yıkılma. Allah belanı. Lan dur. Oha. Tamam. Artık daha düşmeyiz herhalde. Öyle düşünüyorum. Geri gel. Oğlum hasta mısın? Geri gel ya. Heh. Dur şöyle şuraya ineyim. Heh. Tamam. Şuraya da inelim. Şu arabanın da üstüne çık. Şuradan sıçra. Şöyle süzül. Üf, fena bir şey ya. Tamam, şu arabanın da üstüne ağzın. Ah, geç geç. Tamam, çok iyi. Hop. Hop. Böyle yaparsam da geçerim. Allahu Ekber. Tamam. Ay düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz. Anne, anne, anne.
Olamaz.
Devrilmedi.
Otobüs. Reggie!
Hayır. Lan dur. Hayır ya. Aa, Reggie denizden bir yere atladı, dur. Ay köprüde. Ç- köprüde dur. Dur. Dur şuradan. Hop şöyle geçelim. Heh.
Delsin! Yardım etsen diyorum.
Tamam tamam tamam. Geldim geldim lan.
Yine top attığın kolun değil mi?
Delsin!
E, tamam tamam gel hadi.
Hadi tutun bakayım. Heh, şöyle şükür ya.
Ah, tamamdır.
Dikkatli ol. Heh. Of be.
Yardım için sağ ol.
Rica ederim dostum.
Şuna bak.
Her yeri yıktılar ya.
Vay. Vücudundaki şu yeni tuhaflıklara alışıyor gibisin.
Aynen, elim bir oturdu yapmaya.
Değil mi ama? <laughs> Tabii kötü tarafından bakacak olursak bazı... Yok, bir şey bulamadım.
İnsanları korkut.
Çok iyi bir şey anasını satayım. Hı hı.
Sahi mi?
<laughs> Aa.
Kötü tarafı yok mu? Şu silahlı adamların canını yakmak istemesine ne demeli? Hem de çok fena. Bu kötü bir şey mi? Evet. Bak, belki güvenlik bariyerini aşmanı sağlayabiliriz.
Yani.
Çünkü sen normal bir biyoterörist değilsin, değil mi?
Normal mi? Hayır, yani eğer normalden kastın sıraya dizilip beyinleri yıkanan koyunlarsa... Evet Reggie, ben normal değilim. Köprüde
Biliyoruz.
Üf.
yaptığımı görmedin mi?
Gördüm.
Adamları halledebiliriz.
Bak, önce seni bir gizlice kontrol noktasından geçirmeye çalışalım, tamam mı? O zaman şehirde dolaşmak daha kolay olur.
Adam her şeyi usulünce yapmak istiyor da yani.
İyi tamam, tamam.
Heh.
Dediğin gibi olsun. Çok zekice.
Delsin abini dinle şimdilik, boş ver.
Bak, yukarıdayken sakin kalacağına söz ver.
Evet. Bak yukarıda ya.
Hey, bana Bay Sakin derlerdi.
Arkadaşlar oyunda şöyle durduruyorum. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Bu kanala ilk defa geldiyseniz, videoyu ilk defa izliyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Topluluk kısmımız açıldı. Önemli şeyler artık videolar değil de o kısımdan duyuracağım sizlere. Ama şunu da söyleyeyim. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri olmak üzere haftada üç gün garanti video gelecek. Her seriden getireceğim. Siz hiç merak etmeyin. Siz yeter ki takip edin. Takipte kalın. Videoyu beğenin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.